Değerli basın mensupları, bugün Meclis Çevre Komisyonu'nda görüşülmeye başlanan iklim kanunu teklifini değerlendirmek için bir araya geldik. Burada yapacağımız değerlendirmeleri, eksik gördüğümüz yerleri, önerilerimizi komisyonda da paylaşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. İklim değişikliği artık uzaktan kulağa gelen gelecek senaryosu gibi düşünmeyelim. Etkilerini her gün daha yakından hisseder olduk. Aşırı sıcaklıklar, kuraklık, seller, orman yangınları. Küresel ısınma hayatımızın her geçen gün daha fazla şekillendirdiği bir konu haline geldi. Ekonomik ve toplumsal çevresel krizleri tetikler oldu. Dünyada bu tehlikenin pek tabii ki farkında. Paris İklim Anlaşması ile küresel sıcaklık artışını 1,5 derece ile sınırlandırma hedefi koyuldu ve ülkeler 2030'a kadar sera gazı emisyonlarını önemli ölçüde azaltmayı, 2050 senesine kadarsa net sıfıra ulaşmayı taahhüt ettiler. Bilim insanları sürekli uyarıyorlar. Eğer karbon emisyonlarını azaltmazsak ve gerekli uyum önlemlerini almazsak dünya 2050'ye kadar 3 dereceden fazla ısınabilir. Peki şimdi bu ne anlama geliyor? Aşırı sıcaklıklar büyük şehirlerde dışarı çıkmayı bile tehlike haline getirecek anlamına geliyor. Gıda üretimi azalacak, fiyatlar fırlayacak, temiz suya erişim krize dönüşecek. Sağlık sistemleri iklim kaynaklı hastalıklarla baş edemez hale gelecek. Türkiye ekonomisi eğer önlem alınmazsa 2050'ye kadar 1 trilyon TL'den fazla zarara uğrayabilecek. Tüm bunlar bizim güçlü bir iklim yasasına olan ihtiyacımızı ortaya koymakta. Peki biz bu iklim yasasını ne yaptık? Çok detaylı bir şekilde inceledik. Dünyadaki örnekleriyle tek tek karşılaştırdık ve gördük ki eğer bu yasa eksiklikleriyle kabul edilirse Türkiye iklim krizine karşı maalesef koruyamayacak. Bu teklif ne ülkemizi iklim krizine karşı dirençli hale getirme potansiyeli taşımakta ne de ülkemizi küresel iklim yönetişimiyle uyumlu hale getirmekte. Bugün kanunun eksik yönlerini tartışmak ve çözüm önerilerinizi sunmak için buradayız. Şunu kabul edelim ki iklim değişikliği yalnızca çevresel değil, ekonomik, toplumsal ve politik boyutları olan küresel bir kriz. Dünyada birçok ülke sanayisini, tarımını, enerji politikasını ve şehirlerini bu dönüşüme hazırlayan bağlayıcı ve bilim temelli yasalar çıkarıyor. Türkiye'nin de küresel rekabette geri kalmaması, vatandaşların iklim krizinin yıkıcı etkilerinden koruması için bilimsel, bağlayıcı ve uygulanabilir bir düzenleme ihtiyacı vardır. Bu nedenle iklim kanununun uzun bir beklemeden sonra olsa dahi meclise sunulmasını çok değerli buluyoruz. Peki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan ve iktidar tarafından Türkiye'nin ilk iklim kanunu olmakla övünülen bu kanun neden bazı sorulara yanıt vermekte eksik kalıyor? Gelin birlikte inceleyelim.
İktidar 2022'de Konya'da düzenlediği İklim Şurası'nda Türkiye'nin iklim yasasının Avrupa Birliği standartlarına uygun olması gerektiğini açıkça Konya'da Şura'da ifade etmişti. Yine Meclis Araştırma Merkezi de farklı ülkelerin iklim yasalarını incelemişti ve uluslararası normlara uygun dayalı iklim kanunlarını kamuoyuyla ve biz milletvekilleriyle paylaşmıştı. Ancak bugün gündemimizde olan teklif ne İklim Şurası kararlarına uyuyor ne de dünyadaki başarılı örneklerin oluşturduğu iklim kanunlarına benziyor. O halde ben sormak istiyorum. Bu yasa hangi kriterlere göre hazırlandı? Bakın, etkili bir iklim yasası bilimsel verilere dayandırılmalı. Net sıfıra giden yolda ulusal katkı beyanında belirtilen emisyon azaltım hedefleri, ara tarihler niceliksel olarak belirlenmeli ve rakamlarla konuşan bir kanun olmalı. Mesela Avrupa Birliği, Almanya, Finlandiya, İngiltere gibi ülkelerde iklim kanunlarını mutlak rakamlar koyarak hazırladılar. Yine bu rakamları koyacak, politika haline getirecek ve denetleyecek bağımsız bir bilim kurulu oluşturulması da bu süreçte çok ama çok kritik bir adımdır. Dünyadaki birçok iklim yasası bağımsız uzmanların düzenli rapor hazırlamasını ve bu raporları parlamentoya sunulmasını öngörmektedir. Ancak bu teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sürecinin tamamen dışında bırakıldığı bir düzenleme haline geldi. Yani çatısı altında bulunduğumuz meclisin önemini daha da azaltacak bir hamle. Dünya örneklerine baktığımızda mesela İngiltere'de İklim Değişikliği Komitesi adında bir yapı var. Bu yapı hükümete ve parlamentoya bağımsız tavsiyelerde bulunan bir danışma organı. Peki bizde neden böyle bağımsız, ilerlemeyi raporlayan bir kurum düşünülmedi? Halk adına hesap verirlik sağlanmadan, parlamento denetimi olmadan bir ülkenin iklim politikasını maalesef yönetmek mümkün olamayacaktır. Değerli basın mensupları, iklim değişikliğinin etkilerini her geçen gün daha da fazla görüyoruz ve hissediyoruz. 2024 yılında Türkiye'de 1257 aşırı hava olayı, yani şiddetli yağışlar, seller ve fırtınalar görüldü. 2024, 1940'tan bu yana en aşırı hava olayları görülen ikinci yıl olma özelliğine sahip. Ancak dönüp baktığımızda bu teklifte afetlere ve aşırı hava olaylarına karşı ülkemizi dirençli hale getirecek bir uyum politikası maalesef göremiyoruz. Oysa iklim değişikliği ile mücadelede iki tane çok önemli husus var. Azaltım ve uyum politikaları. İkisinin birisinden eksikse orada iklim değişikliği ile mücadeleden söz etmek pek de mümkün olamaz. Peki Türkiye iklim değişikliğinin etkilerine nasıl uyum sağlayacak? Türkiye için su hayati bir konu. Zaten su stresi altında olan bir ülkeyiz ve topraklarımızın yarısından fazlası çölleşme riskiyle karşı karşıya. Kanunda su ile ilgili bazı başlıklar var ama bu sorunlara nasıl mücadele edileceği, suyun nasıl korunacağı, kuraklık ve su krizine karşı nasıl önlem alınacağı konusunda yeterince detaylı bir çerçeve çizilmemektedir. Türkiye gıda enflasyonunda OECD ülkeleri arasında ilk sırada. Tarım sektörü ve tarım işçileri de iklim krizinden en çok etkilenecek kesimlerden bazıları.
Kanunda tarımla ilgili bazı düzenlemeler var. Ama bu sektörlerin iklim krizine nasıl uyum sağlayacağı, üretimin nasıl sürdürülebilir hale geleceği, çiftçilerin nasıl destekleneceği konusunda daha kapsamlı çözümler getirilmesi gerekiyor. Biyoçeşitlilik ve doğal ekosistemler iklim krizine karşı en büyük güvencelerimizden bir tanesi. Kanunda bu konulara değiniliyor tabii ki ama doğanın korunması, ekosistemin güçlendirilmesi ve iklim değişikliğine karşı nasıl dirençli hale geleceği konusunda somut ve detaylı çözümler eksik. Turizm sektörü Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası açısından kritik bir öneme sahipken yasa teklifinde sektörün iklim krizine nasıl adapte olacağına dair tek bir düzenleme dahi yok. En vahim eksikliklerden bir tanesi de sağlığımız, sağlık konusunda. Teklif iklim krizinin sağlık sistemi üzerindeki etkilerine karşı nasıl bir uyum politikası izleyeceğine dair hiçbir şey içermiyor. Oysa Batı Nil virüsü gibi daha önce Türkiye'de hiç görülmeyen hastalıklar yayılmaya başlamışken ve sıcak hava dalgaları halk sağlığını her an tehdit ederken iktidar bu hayati konuyu tamamen görmezden gelmiştir. Bu teklifte eksik olan ve uyum gerektiren bir başka konu da karbon emisyonlarının önemli bir kısmını oluşturan ulaştırma sektörü. Ve bu sektörde ciddi adımlar atılmadan iklim hedeflerine ulaşmak kesinlikle mümkün değildir. Almanya 2019'da kabul ettiği iklim koruma yasasıyla 2030 yılına kadar karbon emisyonlarını 1990 seviyesine göre %55 azaltmayı hedefledi. Bu çerçevede ulaşım sektörü için ciddi önlemler alındı. Elektrikli araçların teşvik edilmesi, toplu taşıma altyapısının güçlendirilmesi ve alternatif yakıtların kullanılmasının artırılması gibi düzenlemeler getirildi. Yani sadece şu kadar azaltacağız diye bakmadılar konuya. Bunu nasıl yapacaklarını çok net bir şekilde ifade ettiler ve kanunlarının içine de koydular. Bize önerilen iklim kanununda ise bırakın detaylandırmayı, ulaştırmanın U'su bile yer almıyor maalesef. Değerli basın mensupları, iktidarın göz ardı ettiği bir diğer önemli konu ise adil geçiş. Bu tanımlamada somut planlar ve planların uygulama mekanizmaları eksik. Adil dönüşümün nasıl sağlanacağına dair bütçe dahi belirtilmemiş. Bütçe olmadan adil dönüşüm olmaz. Oysa başarılı iklim yasaları adil geçişi sadece bir tanım olarak değil, dönüştürülmesi gereken sektörlerin çalışanlarını önceleyecek, kırılgan grupları koruyacak, kayıp ve hasarları giderecek ve tüm ekonomik sektörler için bağlayıcı bir güvence olarak ele alıyor. Yenilenebilir enerjiye geçişte sanayinin nasıl destekleneceğini planlıyor, fosil yakıtlara bağımlı şehirlerin nasıl dönüşebileceğini belirliyor ve vatandaşların bu süreçte nasıl korunacağını düzenliyor. Bunlardan çok iyi bir örnekse Güney Kore. Güney Kore İklim Kanunu'nun 47. maddesinde karbon nötr geçiş sürecinde iş kayıpları ve bölgesel ekonomik etkileri azaltmak için sosyal güvenlik mekanizmalarının oluşturulması öngörülüyor. Yine hükümet yeniden eğitim ve istihdam destekleri sunularak adil geçiş konusunda kanunen sorumlu halde. Peki bizde durum nedir?
Önümüzdeki yasa teklifinde bırakın kapsamlı bir adil dönüşüm planını, fosil yakıtlardan çıkış stratejisi bile yok. Oysa Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum, Bakü'de düzenlenen COP29'da Türkiye'nin fosil yakıtlarından çıkacağını beyan etmişti. İyi de bakanın uluslararası platformlarda verdiği bu söz neden bu yasaya yansıtılmadı? Türkiye'nin fosil yakıtlarından çıkışıyla ilgili kademeli bir yol haritası neden belirlenmedi? Neden net bir tarih konmadı bu kanunda? Bu belirsizlik sadece çevresel değil, sosyal açıdan da büyük bir risk taşıyor. Türkiye'de halen 50 bin kişi kömür sektöründe çalışıyor arkadaşlar. Bu insanlara yeni iş alanları yaratılmadan kömürden çıkmak mümkün olabilir mi? Ama yasa teklifi bu insanların ve ailelerinin geleceğine dair tek bir düzenleme bile içermiyor. Değerli basın mensupları, yasa teklifinde eksik gördüğümüz bir husus daha var. Teklif İl İklim Değişikliği Koordinasyon Kurulu kurulmasını öneriyor. Bu kurul valiliğin adı altına toplanacak ve il temsilcileriyle yerel yönetim temsilcilerinden oluşacağına dair kanunda bir bölüm var. Ancak bu yapının gerçekten kapsayıcı ve etkili olabilmesi için sivil toplum kuruluşları ve ilgili üniversitelerin bölümlerinin de bu kurullarda yer alması gerekiyor. Çünkü STK'lar sahada birebir gördükleri çevresel sorunlar ve toplumsal ihtiyaçlar hakkında doğrudan bilgi verebilirler. Böylece uygulamalar halkın gerçek ihtiyaçlarına göre şekillenebilir. Yine üniversiteler de bilimsel veriler ve araştırmalarla destek sağlayarak politikaların objektif ve sürdürülebilir olmasına katkıda bulunabilir. Eğer bu temsil mekanizması sağlanırsa iklim değişikliğiyle mücadelede daha şeffaf, daha katılımcı ve daha bilim temelli bir karar alma süreci de oluşturulmuş olur. Değerli basın mensupları, kanun teklifinde yine tek bir kelime dahi yer verilmeyen bir konu daha var: İklim diplomasisi. Türkiye sahip olduğu özel koşullar nedeniyle bu alanda önemli bir aktör olabilir. Ancak ne yazık ki bu konu tamamen göz ardı ediliyor. Teklifte iklim diplomasisini yürütecek kurumlar ve uzmanların tanımları yapılmamış. Peki etkin bir diplomasi süreci işletilmeden iklim finansmanlarına nasıl erişmeyi düşünüyorsunuz? İklim değişikliğinin ekonomik etkileriyle nasıl mücadele edeceksiniz? Daha da önemlisi Türkiye'nin hak ve çıkarlarını bu alanda nasıl koruyacaksınız? İşte bu eksiklikler nedeniyle bu teklifin gerçek anlamda bir iklim kanunu olduğunu söylemek mümkün olamıyor maalesef. Değerli basın mensupları, şimdi gelelim emisyon ticaret sistemine. Konuşmamın bu bölümünde net sıfır emisyonlara ulaşmak, Türkiye'nin ticari rekabet gücünü korumak ve yeşil büyümeyi sağlamak için eksik gördüğüm notlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Emisyon ticaret sistemini hayata geçirmemiz için önemli sebepler var. Avrupa Birliği sınırda karbon düzenleme mekanizmasının pilot uygulamalarını çoktan başlattı. Ve 2027 yılında Avrupa Birliği'ne ihraç edilen ürünler için karbon fiyatlandırma sistemini devreye sokacak. Peki şimdi bu ne anlama geliyor?
İhracatının hatırı sayılır bölümünü Avrupa'ya yapan bir ülke olarak bu gelişme ekonomimizi, teknolojimizi ve iş yapış şekillerimizi çok hızlı bir şekilde dönüştürmemiz gerektiği anlamına geliyor. Eğer karbon emisyonlarını azaltan ve etkin bir fiyatlandırma mekanizması içeren bir sistem kurmazsak Avrupa pazarında ciddi bir rekabet kaybı yaşayabiliriz. Ancak burada çok kritik bir konu daha var. Bir emisyon ticaret sisteminin sağlıklı çalışabilmesi için önce azaltım sisteminin kurulması şart. Eğer sadece ticaret sistemi oluşturur ama emisyon azaltımını destekleyecek mekanizmaları devreye sokmazsak bu sistem sadece ve sadece kağıt üzerindeki bir düzenleme olmaktan öteye geçemez. Bu nedenle emisyon ticaret sisteminin gerçekten etkili olabilmesi için somut azaltım politikalarıyla desteklenmesi şarttır. Maalesef bu iktidarın somut emisyon azaltım hedefleri olmadığı için sistem işte burada ölü doğuyor. Bakın, iktidar yine düğmelerini yanlış ilikleyerek sürece başlıyor. İktidarın ulusal katkı beyanına göre Türkiye'nin 2038 yılına kadar emisyonları artacak. Peki şimdi soruyorum. Siz emisyon ticaret sistemini artan emisyonları fiyatlandıracak şekilde mi kuracaksınız bu sistemi? Eğer öyleyse bu sistemin tam olarak amacı nedir? 2038'e kadar emisyonlar artacaksa 2053'te net sıfıra nasıl ulaşacağımızı bilmeden bu sistem nasıl efektif olarak kullanılacak? Bu soruların cevabı, üzülerek söylüyorum ki bu kanun teklifinde yer almıyor. Değerli basın mensupları, ETS kapsamında ücretsiz tahsisatlar sağlanıyor. Bu geçiş süreci için uygulanabilecek bir şey şüphesiz. Ama bunun hangi kriterlere, hangi normlara göre dağıtılacağı tamamen kanunda belirsiz durumda. Yoksa acaba bunları siyasi sahiplere göre mi dağıtmayı düşünüyorsunuz? Eğer öyle bir şey düşünüyorsanız kesinlikle düşünmeyin. Çünkü her sektör ücretsiz tahsisatı tahsil edilecek mi? Bunu bilmeliyiz. Yani bazı sektörler dışarıda mı kalacak? Yoksa sizin de istediğiniz gibi belli insanlara mı dağıtılacak? Bunu çok net bilmemiz lazım bu kanunda. İleride bunların dağıtımı için açık arttırma yöntemi izlenecek mi? Çünkü Avrupa Birliği'nde sürekli ücretsiz tahsisat gibi bir uygulama yok. Sadece dönüşüm sürecinde işletiliyor. Bizim de nasıl olacağını bu kanun çerçevesinde bilmemiz gerekiyor. Eğer gerçekten bağımsız ve şeffaf bir piyasa kurmak istiyorsanız bu detayları bu kanun çerçevesinde netleştirmemiz şart. Daha da önemlisi, ücretsiz tahsisatlar sürekli hale gelirse ETS etkin çalışmaz ve Türkiye'nin ihracatçılarının Avrupa Birliği gibi büyük bir pazarda maliyetlerle karşılaşma riski doğar. Sürekli ücretsiz dağıtım olursa da emisyon fiyatları düşer ve bu da piyasanın asıl amacını, yani emisyon azaltımını sağlamayı imkansız hale getirir. Üstelik Avrupa Birliği'ndeki karbon fiyatlarına kıyasla daha düşük bir karbon fiyatı oluşursa sınırda karbon düzenleme mekanizması nedeniyle ihracatçımız da zor durumda kalır. ETS'nin amacı uluslararası piyasalara entegre olmak ve rekabet gücünü arttırmak olmalı. Ama bu yanlış tasarımla Türkiye'ye sisteme entegre etmek yerine daha da zor bir durumda bırakıyor maalesef.
Bir de bu şeffaflık meselesi var tabii ki. Ücretsiz tahsilatların nasıl dağıtılacağına dair kararlar Karbon Piyasa Kurulu'nun inisiyatifine bırakılmış. Yani ister paylaşırlar, ister paylaşmazlar. Bu kısım şeffaflık açısından kesinlikle yeniden düzenlenmeli. Bakın, yenilenebilir enerji lisanslarının dağıtımında yaşananları tüm Türkiye olarak gördük. Aynı şeyin burada yaşanmaması için sürecin baştan şeffaf olması lazım. Ama şeffaflık sadece tahsisatların ücretsiz olup olmaması ile ilgili değil. Asıl önemli olan piyasanın işleyişine de temel verilerin kamuoyuyla paylaşılmaması. Şu anki kanun teklifinde bu konulara dair hiçbir düzenleme yok. Peki nasıl olacak? Hangi tesisin ne kadar emisyon yarattığı bilinmeyecek. Hangi şirketlerin yükümlülükleri yerine getirip getirilmediği açıklanmayacak. Kimlerin ceza alıp almadığı kamuoyuna duyurulmayacak ve genel olarak piyasanın nasıl işlediğine dair veri paylaşımı tamamen belirsiz kalacak. Böyle bir sistem güven vermek bir yana tamamen suistimale açık hale gelir. Değerli basın mensupları, kanun teklifinde sorunlu gördüğümüz bir diğer madde ise denkleştirme konusu. Elbette denkleştirme sistemi olmalı ancak bunu 2053 net sıfır mücadelesinde bir mucize olarak görmek çok büyük bir hata olur. Avrupa Birliği'nde denkleştirme sistemleri bağımsız kurullar tarafından sıkı denetimlere tabi tutuluyor ve bazı bu ilkelere göre işliyor, belli ilkelere göre işliyor. Ama bu teklif ne bağımsız bir denetim mekanizmasını öngörüyor ne de sistemin nasıl işleyeceğine dair net kurallar koyuyor. Oysa böyle bir piyasada şeffaflık, süreklilik ve kaçakları önleme ile ilgili kriterler uluslararası standartlara göre belirlenmek zorunda. Aksi takdirde sistem gerçekten emisyon azaltmak yerine sadece yeşil boyama yapan bir mekanizmaya dönüşür. Bakın bir de bu denkleştirme sürecinde mükerrer sayım riski var. Yani aynı emisyon azaltımı hem proje yatırımcısı hem de krediyi satın alan tarafından sayılırsa kağıt üstünde büyük bir azaltım varmış gibi görünür ama gerçekte hiçbir ek azaltım sağlanmaz. Bu yüzden karbon kredilerinin doğrudan emisyon azaltmasına katkı sağlayan projelerle ilişkilendirilmesi gerekiyor. Aksi halde ETS'nin işleyişi bozulur ve Türkiye ekonomisinin uluslararası piyasalara entegrasyonu riske girer. Bunun da ötesinde karbon denkleştirme yapacak Türkiye'de karbon denkleştirme yapmak için hazine arazimiz yeteri kadar var mı? Bir de bunu sorgulamak lazım. Diyelim ki yeterli arazi var. Ancak kurulan ormanları yangın gibi aşırı hava olaylarına karşı sigortalayacak bir mekanizmada koyulduğunu görmüyoruz biz bu teklifte. Bu eksiklikler de sistemin uzun vadede sürdürülebilirliğini daha da belirsiz hale getiriyor. Değerli basın mensupları, sektör paydaşları ile tam uyumun sağlanması konusunda da bazı önemli eksiklikler var. Örneğin Karbon Piyasası Kurulu'nda sektör paydaşlarının oy hakkı yok.
Sadece gerekli gördükleri durumlarda isteğe bağlı toplantıya davet edilebiliyorlar. Peki sürecin yönetişimi nasıl sağlanacak böyle bir durumda? Ayrıca Karbon Piyasası Kurulu'nda çevre konusunda uzmanlığı olan kurumlarda azınlıkta tutulmuş. Bu kurul çevre korumaya ilişkin bir karar almaya kalkarsa itiraz edecek sayıda kurumda maalesef yok. Oysa etkin bir iklim yönetişimi ilgili tüm tarafların sürece aktif katılımını gerektirir. Burada neden şeffaf, katılımcı ve bilimsel temelli bir iklim yönetişimi sağlanmıyor? Bunu sormak istiyoruz. Sivil toplum kuruluşları, sendikalar, üniversiteler ve özel sektör temsilcileri sürece dahil edilmeden alınan kararlar piyasanın nabzını tutamaz, bilimsel veriye dayanamaz ve ekosistem dostu politikalar da üretemez. İklim politikalarının başarılı olabilmesi için yönetişim mekanizmasının kapsayıcı, hesap verebilir ve çok paydaşlı bir yapıya kavuşturulması şarttır. Şimdi bir de danışma kurulu konusu var. Böyle bir kurul oluşturulmuş bu kanunda. Burada STK'lar yok, akademi de yok. Burada sadece piyasa temelli kurulmuş bir danışma kurulu var. Bu eksiklikler iktidarın çevre konularına ne kadar antidemokratik yaklaştığını da gözler önüne seriyor. Ayrıca ETS'den elde edilen gelirlerin nasıl kullanacağı, hangi alanlarda yatırıma yönlendireceği konusu da oldukça belirsiz. Bu gelirler sanayi dönüşümü için mi, yeni Ar-Ge ve teknoloji yatırımları için mi, adil geçiş ve sosyal koruma programları için mi ayrılacak? Bunun son kararı kimde ve bu kararlar hangi projeksiyonlara göre belirlenecek? Bakın, bu durumda diğer mevzuatlarda açıkça belirlenmiş. Avrupa Birliği Emisyon Ticaret Sistemi Direktifi üye ülkelerin açık artırma gelirlerinin en az %50'sini veya finansal olarak eş değerini iklim ve enerji ile ilgili amaçlar için kullanmalarını öngörüyor. Örneğin Fransa, ETS gelirlerinin önemli bir bölümünü enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji projelerine ayırıyor. Özellikle düşük gelirli hanelerin enerji faturalarını azaltmaya yönelik programlar ve bina yalıtım projeleriyle ilgili fonlarla destekleniyorlar. Peki diğer ülkelerde belirtildiği gibi siz de benzer bir çerçeve oluşturmadan, yani hangi alana finansman sağlayacağınızı ve teşviklerin nasıl işleyeceğini net olarak belirlemeden şirketlerden yatırım yapmalarını, mevcut sistemlerini dönüştürmelerini ve teknolojiye uyum sağlamalarını nasıl bekliyorsunuz? Türkiye'nin kalkınması, yeşil büyümenin sağlanması ve çevrenin daha az kirlenmesi için bu unsurların detaylı bir şekilde belirtilmesi gerekiyor. Değerli basın mensupları, bu teklif Türkiye'nin iklim krizine karşı gerçek bir mücadele etmesini sağlamıyor maalesef. Üstelik iktidarın uyumlaştırmayı hedeflediği Türkiye ile Avrupa Birliği karbon düzenlemeleri arasındaki ilişkiyi de netleştirmiyor. Bu belirsizlik Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde sınırlı karbon düzenleme mekanizmasına uyum sağlayamaması durumunda üreticilerimizin büyük bir ekonomik kayıba uğraması anlamına da geliyor.
Bu da Türkiye'nin yanı başında dev bir pazara karşı avantajlı konumunu yitirme riskini de doğuyor. Bakın, bu gelen fırsatı kaçırmamalıyız. Türkiye'nin ihtiyacı olan şey bilimsel verilere dayalı, demokratik ve katılımcı bir süreçle hazırlanmış, bağlayıcı mekanizmalar içeren, sanayi ve enerji dönüşümü için net bir yol haritası sunan, adil geçiş sürecini güvence altına alan, ara hedeflerin belirlendiği ve kömürden çıkış için kademeli bir takvimin belirlendiği gerçek bir iklim kanunudur. Bütün bunları komisyonda az sonra da dile getireceğiz. Dileğimizse gerekli değişikliklerin yapılması ve bu teklifin Yüce Meclisimize yakışan bir şekilde yasa haline getirilmesidir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız alabilirim.